Şimdi toplantının benim için en önemli gündemi İstanbul'la ilgili, Marmara bölgesiyle ilgili yapılan çalışmalar. Çünkü benim de o paralelde yürüttüğüm çalışmalar var. Onları izleyeceğiz. Yani bakanlık neler yapıyor, o konuda bilgileneceğiz. Yani bir yol haritası gösterecekler büyük ihtimalle bize. Onun üzerinden işte biz de kendi yaptıklarımızı, neler yapılması gerektiği yönündeki görüşlerimizi bakanlığa ileteceğiz. Şimdi olası bir e, İstanbul depremi yok, Marmara depremi var. Şimdi e, şöyle bir şey, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yürütülen bir çalışma sonucu yeni bir fay haritası yapıldı. iki bin yirmi iki yılında da dünyanın en iyi dergilerinden birinde yayınladık bunu. Bu fay haritası daha önceki haritalardan daha çok veri kapsıyor. Yani yirmi iki bin kilometre sismik veriden yapılmış bir harita. Daha önceki haritalar iki bin bir yılında işte bin altı yüz otuz kilometre ve ona katkıda bulunan bir miktar, yani iki bin beş yüzü bulan e, kilometre bir veriye sahipti. Yani şu anda elimizde çok büyük bir veri setinden yapılmış bir fay haritası var. Bütün yaptığımız hesaplamalar üç boyutlu. Daha öncekilerin hepsi iki boyutluydu. Şimdi biz üç boyutlu olarak yapıyoruz. Zaman bağımlı olarak yapıyoruz. Aynı zamanda Marmara bölgesindeki e, zeminlerin özel bir haritası var elimizde oluşturduğumuz. O özel haritaya göre de ivmeler, tasarım ivmeleri, spektral ivmeleri hesaplayabiliyoruz. Şimdilik e, çok büyük bir veriyle uğraştığımız için yüz yirmi bin noktada yedi yüz elliye yedi yüz elli metrelik pikseller içinde e, her e, zeminin davranışını biliyoruz. Eski olmuş, yani iki bin on dokuz depremli ve bu en son işte Düzce'de olan depremde de modelimizi test ettiğimiz zaman e, yaptığımız hesaplamaların yüzde doksan beş başarılı olduğunu görüyoruz. Bu, bu çok önemli bir şey çünkü Marmara'da yüz tane istasyon var. Rastgele bu istasyonlar ve biz yedi yüz elli metreye yedi yüz elli metre piksellerde hesapladığımız veriler, koyduğumuz algoritmayla görülüyor ki yüzde doksan beş başarımlı. Yani bunlar yüz metreye yüz metreye inse de büyük ihtimalle başarım bu oranlar içinde kalacak. Yani bu çok önemli, büyük bir şey. Daha da farkında da değiller. Yani bu bütün yaklaşımları değiştiriyor. Çünkü bir aynı sokaktaki bir binaya e, hasar atayabilirsiniz, birine atamayabilirsiniz bu ilkelere göre. Çünkü binayı da bu işin içine kattığınız zaman e, kentin topluca yıkılması gerekmiyor. Belki de yani laparoskopik cerrahi gibi ya organı almamız gerektiği söyleniyor şu anda. İstanbul'u baştan aşağı yenilemek gerektiği söyleniyor. Biz de öyle değil diyoruz. Laparoskopik cerrahiyle gireceğiz. Hangi hücreler tehlikeliyse onları alacağız. Yani hastanın bütün organını Büyük bir ekonomik e, açmazın içine sürükleyebilecek bir yapılaşmayı, çünkü malzeme yok, insan yok. Bunu kısa zamanda yapmak da mümkün değil. Yanlış yerden başlarsanız doğru yapılması gereken yeri de yapmamış olacaksınız. Onun için bu anlayışın değiştirilmesine çalışıyoruz biz. Yani bu yeni bir teknoloji, yeni bir bakış açısı. Daha önceden e, yapılanlar bununla yapılmadılar. Yani bu yeni bir şey. Yani bunun hatta hesaplanamayacağını söyleyen hocalar var. Ben onları tele, şimdi buradan söylüyorum. Buyursunlar gelsinler, nasıl hesapladığımızı gösterelim. Yani bilgisayardan anlamak, matematikten anlamak, yeni teknolojileri kullanmak bilinemeyen şeyleri bilinebilir hale getirebilir. Eğer öyle olmasaydı bilim hiç ilerlemezdi.
Ben de deprem ve yer bilimleri çalışma grubu içerisinde yer alıyorum. Bu toplantı burada belki üçüncüsü olabilir ama e, bu grubun üyeleri defalarca e, Zoom üzerinden, yani uzaktan bağlantı yaparak biz belirli toplantılar yaptık ve sonucunda karar vericilere bir öneriler silsilesi hazırlamış bulunuyoruz. Yani özellikle deprem e, ve yer bilimleri çalışma grubu üyeleri olan jeofizik, jeodezci, jeologlar, yer bilimciler, yani deprem mühendisleri, inşaat mühendisleri, içlerinde tarihçiler de var. Ee, özellikle bu e, faylardaki deprem tekrarlama aralıkları, e, sakınım zonları e, ve e, deprem zararlarının azaltılması konusunda üzerimize düşen e, hangi görevler olabilir ve karar vericilere ne gibi önerilerde bulunuruz, bunları yazılı hale getirdik. E, Cumhurbaşkanlığımıza, dolayısıyla da bugün burada Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'ye takdim edeceğiz. İlk kez böyle bir, yani bir bütün olarak tüm Türkiye e, gözetilerek bir çalışma yapılıyor. Çok çok farklı disiplinlerden bilim insanları, uygulamacılar, karar vericiler işin içerisinde. Ümit ediyoruz ki bu çalışma sonucunda e, yapılan öneriler karar vericiler tarafından da değerlendirerek sadece teoride değil, uygulamaya da e, geçerek geçecek bir e, şans bulur ve dolayısıyla deprem zararlarının azaltılması yönünde e, önemli adımlar atılmış olur diye ümit ediyorum.
Nurgül abla, seni yan tarafa alayım. Sağıma geçebilirsin. Sağ boş, sağ boş. Detay alayım mı otururken?
Değerli basın mensupları, Türkiye Ulusal Risk Kalkanı Modeli değerlendirme toplantımıza hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Tarihi adımlar atıyoruz.
Afetlere hazırlıklı, afetlere dirençli, afetleri en az kayıpla atlatan, afetler sonrasında da hızla toplanan bir yer haline getirelim.
Yeniden yeşerecek umutlarımız.